İçerik üreticileri, başlangıçta videolarında istediği başarıyı elde edemeyebilirler. Ancak, sürekli video üretmek ve her seferinde içeriklerini geliştirmek kritik bir öneme sahiptir. Bu noktada, izleyicilerinin ne tür içerik görmek istediklerini ve hangi unsurlardan keyif aldıklarını belirlemeleri gerekmektedir. Dolayısıyla, içerik oluşturucularının izleyici psikolojisine dair derin bir anlayış geliştirmeleri önem taşımaktadır. Başarılı içerikler oluşturmak için başlıklar ve küçük resimler gibi unsurların doğru bir şekilde kullanılması gerekmektedir. Bu unsurlar, izleyicinin dikkatini çekmekte ve videonun izlenme oranını artırmakta önemli bir rol oynamaktadır. Başlık uzunluğunun elli karakterin altında tutulması gerektiği vurgulanmaktadır. Aksi takdirde izlenme sorunları ile karşılaşılabilir. İzleyicilerin başlığa tıkladıklarında neyi izlediklerini anlayabilmeleri büyük önem taşımaktadır. Videoların içerik beklentilerini karşılaması gereklidir. İzleyiciler, başlıkta belirtilen konu hakkında bilgi edinebilmelidir. Aksi halde videoyu izlemeyi bırakma eğiliminde olabilirler. Özellikle videonun ilk on saniyesi, izleyici kaybını azaltmada kritik bir dönüm noktasıdır. Stratejik olarak hazırlanan bir giriş, izleyicinin dikkatini çekerek videonun toplam izlenme süresini artırabilir. İzleyicileri video boyunca tutmanın bir yolu, içerikte iyi bir tempo sağlamaktır. Bu, sıkıcı anların ortadan kaldırılması ile mümkün hale gelir. Videolarınızı izleyicilerin ilgi alanlarına göre şekillendirmek, izlenme oranlarını artırma potansiyeline sahiptir. Bu nedenle, izleyicilerin neden tıkladığını anlamak kritik önem taşır. Etkili içerik oluşturma süreçleri, bilgiye dayalı olmalıdır. Başarılı videolar, izleyicilerin beklentilerini karşılamanın yanı sıra onları eğlendirme hedefiyle hazırlanmalıdır. Küçük YouTuber'lar genellikle sık sık video yüklerler. Ancak bu videoların kalitesi yeterince yüksek değilse, izleyici kitlesi oluşturma konusunda zorluk yaşayabilirler. Bu nedenle, daha az ama etkili içerikler üretmek, kaliteyi artırma açısından daha faydalı bir yaklaşım olabilir. Düzenli bir yayın takvimi oluşturmak, izleyici beklentilerini yönetmek için hayati öneme sahiptir. Ancak, bu sürekli yükleme baskısının içerik kalitesini olumsuz etkileyebileceği unutulmamalıdır. İzleyicilerin önceki videolarla olan deneyimleri, yeni videoları izleme olasılıklarını doğrudan etkileyen bir faktördür. İzleyicilerin dikkatini çeken içerikler, onları daha fazla video izlemeye yönlendirmektedir. Thumbnail'lerin yıllar içinde nasıl evrildiği ve yapımcıların bu süreçte edindiği bilgilerin önemi de vurgulanmaktadır. Yeni bilgilerle eski tasarımların güncellenmesi, içeriklerin etkili olmasına katkı sağlamaktadır. YouTube'un gelecekte televizyona kıyasla daha büyük bir etki yaratacağına dair bir öngörü mevcuttur. Bu bağlamda, içerik üreticilerinin bu değişimden nasıl yararlanabilecekleri değerlendirilmektedir. Son olarak, başarılı bir içerik üreticisi olabilmek için gereken özveri ve çalışma azmi üzerinde durulmaktadır. Aynı zamanda, kişisel hayat dengesi de ihmal edilmemesi gereken bir unsur olarak gündeme gelmektedir.